Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce bu afacanlara uydum ve çok korkunç bir oyun yükledim. Aşırı korkuyorum. Açıyorum. Hazır mısınız? Açtım. Evet, Team Terrible. <laughs> Çok korkunç. Aa, evet, birazdan oyun açılacak. Eyvah, çok korkuyorum arkadaşlar. Olmaz. <gasps> Birinci perde. Ele alamaz. Arkadaşlar. Burası bebek bakıcılığında altın standart olan Crown Children Care. Bir yeni müşteri mesajın var. Hareket etmek için sanal kumandayı kullan. Arkadaşlar. Üç gece sadece karnını doyurman ve yatağa yatırman gerekiyor. Çok kolay. Hareket etmek için bu görünüm köylere dair olan anahtar saksının altında. Ay arkadaşlar. İnanamıyorum. Ne? Bunun adı şeytan bebek mi?
Arkadaşlar bunun adı şeytan bebek. Herkes o şeytan bebek
Daire 10. Arkadaşlar saksının altındaymış anahtar.
bir anda şeytana dönüşüyor ve çok korkunç şeyler yapıyor.
Anahtarı bulduk çocuklar. Alamadım.
Arkadaşlar bir like atın ve annem korkusunu yensin.
Anahtarı. Aa, arkadaşlar anahtarı alamıyorum. Ah, aldım. Evet. Çocuklar çok korkuyorum.
Uy, çok korkunç.
Eyvah.
Bebek orada.
Arkadaşlar bu çok korkunç.
Anne bebeği yere falan atabiliyorsun.
Bebek yere atılır mı ya? Arkadaşlar birinci gece yatma zamanı. Böyle mi düşünüyorsun? Hayır, çok korkuyorum. Evet. Arkadaşlar burada şu an ama gitmeye çok korkuyorum. Bebeği besle, biberonu al diyor. Arkadaşlar bu çok korkunç. Bana doğru bakıyor. Nereye gidersem oraya takip ediyor. Yemin ediyorum şu an çok korkuyorum. Yaklaşamıyorum. Biberonu almam lazım. Biberon, biberon. Aa, bu çok acıkırsa saldıracak gibi duruyor. Sanki arkamdan gelecek arkadaşlar. Bu bana bakıyor. Biberon nerede? Oh, mutfak buradaymış, tamam. Buzdolabımdan biberon al. Açtık. Evet, biberonu alıyoruz. Aldık. Arkadaşlar. Hayır, yanına gidemem. Arkadaşlar çok korkuyorum. Gidemem yanına. Ay, bakıyor zannetti. Arkadaşlar. Yanına gidiyorum. Biberonu çekiyor sanki kendine doğru. Arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar biberon elimden fırladı. Biberon. Arkadaşlar. Bu çok korkunç.
Biberon elimden fırladı, inanamıyorum. Bebeği besle diyor arkadaşlar, bunun gözlerine bile eşhedü en la ilahe illallah. Ah, gitti biraz neyse.
Ay, gülüşü bile kötü.
Bebeğin alt değiştirme masasına götür. Ne? Bu bebek evlat olsa sevilmez ya. Ben bunu nasıl tutacağım ya? Bu ne arkadaşlar? Alın şunu benden.
Yani yere atsın.
Git. Ah. Ah, çok pis kokuyor arkadaşlar. Burnumun direği kırıldı. Neyse gel şuraya çirkin şey seni. Alt değiştirme şeyine gidelim.
Arkadaşlar görüşü bile korkunç.
Uy, katil pirana gibi. Tövbe tövbe tövbe.
<laughs>
Geç şuraya. Otur. Ah, bez burada. Yeni bez al diyor. Bu mu bez acaba?
Yok, o değil, arkadaydı.
Aa, ay arkadaşlar bize bakıyor. Şuna bakın.
Birazcık arkadaşlar birazdan
Aa, neyse. Bez. Bu mu? Evet bezi burada. İyi, gidelim şunun boklu bezini değiştir.
bebek yok arkadaşlar. Bebek yok.
Aa, şu bezi elinden kaç. Kaç.
Aa!
Arkadaşlar buraya gelmiş. Çok kızgın bakıyor. Gel buraya diyor bana. Evet, aldım şu sevimsizi yine elime. Arkadaşlar bu çok korkunç bakıyor.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bak.
Otur şuraya be. Uy, pis şey seni. Arkadaşlar bez.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Buna benzer bir tane oyun var. Bu çok, bundan daha çok korkutucu.
Bezi alalım. Arkadaşlar bezi. Bezi alamadım. Bir dakika. Aldım. Duruyor burada hala kokarca. Değiştir şunu. Hey, güldü sevimsiz şey. Bebeği yatağa götür diyor. Iy.
Üst katta yatağı.
Bebeği yatağa götürelim. Allah'ım arkadaşlar bu çok korkunç bakıyor.
Ne biçim gidiyor ya?
Nerede bunun odası?
En son odada, en son odada.
Bu odada.
Ay! Ne oluyor be?
<laughs> İlk önce kapıyı aç, bebeği yere at.
<laughs>
Ay, nerede bunu? Git, git artık yat var.
Gece kesin bir şey yapacak arkadaşlar.
Sus. Uyu çabuk, kapat gözlerini. Masa kitabını bul ve otur. Ne? Buna masal mı okunur be? Prens ve Kedi. Neyse okuyalım.
Karısı kalktı arkadaşlar.
<laughs> Otur dedi. Ay şuraya oturayım. Ay, dur oku diyor, okuyayım bari. Ay okumak için oturduk, tamam okuyayım. Eyvah, Prens ve Kedi. Ay şey. Ay, kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesine karanlık yıldızlarla prenslerin uykudaydı. Bir kedi yatağın altına kadar gizli bir bahçe buldum dedi kedi ve büyük bir zevkle heyecanla dışarıya koştular. Geceleyin kaşifler. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Küçük güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak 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 bak. Ay aman prens bahçeyi, ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti kedi korkuyla. Aa, izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. Ay. Kitapta kendi gibi korkunç arkadaşlar.
Ah, uyumuş.
Uyumuş. Aferin.
Ah, çık ve kapıyı kapat. Emredersin.
Arkadaşlar kesin gece bir şey olacak.
Kapatalım. Kapattım.
Çok korkuyoruz.
Arkadaşlar ebeveynleri bekle ve kanepede TV izle diyor. Arkadaşlar aşağı inmeye korkuyorum. Ebeveynlerini bekle diyor. Acaba bebeği böyleyse ebeveynleri nasıldır bunun Allah'ım. Neyse oturuyorum arkadaşlar.
Kesin çocukların çekemedikleri için vermiştir.
Bir dakika şuraya oturayım. Kanal, ha, turuncu kanal açılıyormuş. Arkadaşlar bu ne ya?
Ya uyuyakalacaksın.
Ay arkadaşlar uyumak istemiyorum. Gözlerim kapanıyor. Hayır hayır uyumamalıyım. Hayır arkadaşlar uyumamalıyım. Bana bir şeyler söyleyin. Ay.
Anne koş bebeğe bak. Bebek yerinde duruyor mu?
Ay bebek mi? Bebek mi ağlıyor? Ay bir gideyim bakayım arkadaşlar. Bir dakika durun, geliyorum şimdi. Devamı gelsin istiyorsanız yorum yapmayı, takip etmeyi ve tabii ki de beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.